Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Günaydın.
Teşekkürler. Günaydın.
Nasılsın Fatoş abla?
Keyni'miz ne yapıyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Keyni nasıl?
Keyni.
Keyni daha iyi.
Günaydın.
Biraz huzursuzdu ama
Seni götürmeye ay ay.
Aa, günaydın Keyni, ne oldu?
şu an daha iyi. Ee, birazcık şey.
Ne oldu?
Ay kızdı.
Çok heyecanlı değil mi dünden beri?
Çok heyecanlıyız. Evet. Çok heyecanlıyız.
Tamam, iyileşmeye gidiyoruz.
Aynen. Hayır.
Kontrolünü yapacağız. Tamam, korkma, korkma.
Hayır, korkacak bir şey yok. Bebitom. Hı.
Tamam. Tamam, tamam, tamam. Uy. Aynen. Binin. Mutluluk denilen şey her zaman kolay elde edilmiyor. Zahmeti var, emeği var, çabası var. Öncesi dertli bir yol. Ama bütün yollar er ya da geç bitiyor.
Hiç böyle arabaya bindi mi?
Evet, birkaç kere benimle veterinere gitmek için.
Merak etti.
Aynen.
Nereye gidiyorsun bakalım?
İyileşmeye gidiyoruz değil mi kızım?
Evet.
Ümit biraz bize kızdı ama her şey onun iyiliği için.
Evet, o ablası heyecanlandı birazcık, korktu çünkü veterinere gitmekten ziyade iğne yemeyi sevmiyoruz.
Hmm.
O yüzden yani tepkisi iğneye, size değil.
Keyni şimdilik bu tedirgin yolculuğun nereye varacağını bilemiyor ama Mersin Büyükşehir Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde iyi yürekli ve güzel insanlar sabırsızlıkla onu bekliyor.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
İyiyim, teşekkürler. Merhaba, kolay gelsin.
Gel bakalım.
Gel minnoşum gel.
Ben yanındayım kızım.
Merak etme Fatoş abla çok emin ellerde.
Teşekkür ederim. Kızım babamın emaneti Keynim. Onu parklarda koşarken görmek en büyük hayalim.
Yürüme ihtimali çok çok maalesef çok düşük.
Zaten tedavi de uygulayamıyoruz çünkü karaciğer ve böbrek değerleri de buna müsaade etmiyor.
Yürüteci yapamayacağım diye çok korkuyordum.
Mehmet Bey, ben veterinere götürdüğümde kemik erimesinin olduğunu söylendi. Bir de kulaklarında sorun var kızımızın. Ben Hasan'ın yağmuru gibi koşup yürümesini istiyorum. Ne olursunuz bana yardımcı olun.
Bir genel muayenesini yapalım. Ondan sonra karar veririz. Bir de şu ara kulaklarına bir bakalım.
Evet, bugünlerde iyi ama ben bir kulağın içini temizledim. Temizledikten sonra biraz duyuyor. Yani başını kaldırıp hemen hazırda durabiliyor.
Burası tam teşekküllü bir hastane gibi hizmet veriyor. Üstelik burada çalışan herkes sevgi dolu. Bakalım bu ilgi ve sevgi karşısında Keyni neler yapacak?
İrsi olarak bunlar da kalsiyumda, kemikte erime kesinlikle yapıyor.
Oluyor.
Özellikle dokuz yaşından itibaren bunu hissetmeye başlarsınız.
Başlıyor.
Arka tarafı tamamen tutmayabilir.
Mehmet Hoca umut yok deyince gözüm hemen ön ayaklarına gitti. Ya ön ayaklarda da sorun varsa? Yürüteci yapamayacağım diye çok korkuyorum. Peki hocam nedir durum?
Şimdi hemen kulağının tedavisine başlarız. Bir de röntgenini alalım. Bugün bizimle kalsın. Yarın tahlil sonuçlarına bakarız. Ona göre kararımızı veririz.
Tamam, bugün kalacak değil mi yani? Kalması gerekiyor.
Kesin bugün bizimle kalsın.
Hem Keyni hem biz ve hem de izleyicilerimiz sizden güzel haber bekliyoruz o zaman.
Emin olun elimizden gelen en iyi şeyleri yapıyoruz. Keyni burada yalnız değil. Şu an barınağımızda yüz yirmi tane mağdur hayvanımız var. O yüz yirmi hayvana her gün elimizde besliyoruz. Karınlarını doyuruyoruz. Burası sadece yavrular için çocuk esirgeme kurumu. Burası anneli yavrular için kadın doğumhanesi. Kırık, çıkık trafik kazalılar için tam bir cerrahi hastane. Hırçın köpeklerimiz için de tam bir rehabilitasyon merkezi. Hepsine en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Elinize emeğinize sağlık. Umarım Keyni ve buradaki bütün klinik dostları iyi olur. Hepsi iyi olsun. Biz bunu istiyoruz.
Size çok teşekkür ederiz hocam. Yani sizin gibi meslektaşım olduğunu bilmek benim için çok güzel bir şey. Onlara kendi çocuğunuz gibi gerçekten bakıyorsunuz burada. Bu çok belli.
Ne, de, ne demek? Bu bizim görevimiz.
O zaman size canı gönülden emanet ediyorum kızımı.
Emin olabilirsiniz.
O zaman biz bugün gidelim. Yarın kızımızı almak için gelelim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sizden gelecek iyi haberleri bekliyoruz.
Haberleşiriz. Telefon açarız.
Görüşürüz yarın. Yarın görüşürüz. Parka gideceğiz kızla. Değil mi bebişim? Şimdi ben anne gidiyor, yarın gelecek. Tamam mı bebitom?
Uy.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hocam çok teşekkürler her şey için.
Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Keyni'de orta kulak iltihabı var. Bunun için gerekli ilk müdahaleyi yaptık. Şimdi röntgen ve laboratuvar sonuçlarına göre karar vereceğiz. Ama yürüme ihtimali çok çok maalesef çok düşük.
Merak etme, Keyni iyi olacak.
İnşallah, umut ediyorum. Çok özür dilerim.
O burada güvende, merak etme. Umarım iyi haberlerini alacağız en kısa zamanda.
İnşallah. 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 Çok özür dilerim, konuşamıyorum. Biraz yalnız kalmak istiyorum, izniniz olursa.
Hiç sorun değil.
Tabii ki.
Tabii ki de yani her zaman yalnız kalmak isteriz. Hiç sorun değil ama hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin, olur mu? Olur. Tamam. Hadi görüşürüz yarın.
Kendine iyi bak Fatoş abla.
Kızım babamın emaneti Keynim. Onu parklarda koşarken görmek en büyük hayalim. Ama kas erimesinin olduğunu öğrendim Mehmet Bey'den. Şimdi tek umudum yürüteç. İnşallah yürüteçle olur da hayatını sürdürebilir diye düşünüyorum.
Hem Keyni'nin hem de Fatoş ablamızın gözlerindeki hüznü silebilmek için elimizden geleni yapıyoruz ve yapacağız da. Yunus Emre İşitme Engelliler İlk Ortaokulu'na gidip orada eğitim gören birbirinden kıymetli çocuklarımızla birlikte çok özel bir söz vereceğiz. Evet, işte geldik. İçeride bizi bekleyen gerçek bir dünya var. Bunca gürültünün arasında sessiz bir dünyada yaşayan çok özel çocuklar bekliyor bizi. Hadi gidelim. Şimdi birkaç dakikalığına da olsa çocuk çığlığının, kuş cıvıltısının, hatta trafik uğultusunun bile olmadığı çok sessiz bir dünyaya gidiyoruz. Bu dünyada yaşayanlar sesleri duymaya değil, sesleri görmeye çalışıyorlar. Ve biz bu işaretler dünyasına üzülmek için değil, anlamak için ortak oluyoruz.
Bugün onların bütün seslerini kalbimde hissettim. Farklılığımız olabilir ama birbirimizi anladığımız sürece hiçbir engel ya da sorun yok. Yeter ki birlikte yaşamanın tadına varalım.